Gidiyoruz.
Hemen avokadoya geçelim. Bugün anemi ve kolesterole karşı avokadoyu öneriyoruz hocam.
Evet. Evet.
Hemen evet.
Şimdi avokado ülkemizde yeni tanınan bir meyve. Özellikle 1995'li yıllarda turizmin artmasıyla yabancılar işte otellerde avokado yok mu, avokado yok mu, avokado salatası biz Türkiye'de de yetişmeye başladı. Gene Allah'tan ona gani gani rahmet eylesin. Rahmetlik babam 1950'de Çukurova Çeşmeli köyüne avokadoyu ilk getirip diken adamdır.
50'de.
1950.
Hocam biz tanıyalı herhalde 15 sene mi ne oldu hocam? 10-15 sene.
Evet. Yani düşünün o zaman vardı yani avokado. Şimdi insanlar tadını bir de tüketmesini bilmiyorlar. Halbuki bunun en büyük şeyi öyle bir nimet ki mesela kanser hastaları, kemoterapi alanlar özellikle avokado tüketsinler. Kemoterapi alanlarda panzitopeni var. Bakayım yeteri kadar yumuşak mı? Tam istediğim kıvamda. Yani Bursa şeftalisi gibi. Aferin Kübra, sen mi aldın bunu? Aferin. İyi de yoğun yani. Epey de ağır. Süper. Şimdi bunun ince yeşil kabuğunu soyacaksınız. Onun altta kalan kısmını yüzünüze, yanaklarınıza, gözünüzün altına avokadolu krem yapılır ya, Avrupa'da çoktur.
Evet.
İşte doğrudan bunu sürün. Nasıl cildinizi besleyecek? Zengin E vitaminidir. Kırışıklığa karşı kabuğunu hemen atmayın çöp deyip.
Bu arada yarın
Ya içindeki kısmından da alırsınız tabii de. Şimdi bu panzitopeniye düşer. Kemoterapi ve radyoterapi alan hastalar bunu kullanacaklar. Hem güç verir, hem güç verir. Kansızlığa karşı çok iyidir. Mükemmel bir meyvedir. D vitamininin oluşmasında etken rol oynar. Bazı insanlarda D vitamini eksikliği vardır. Lütfen avokado tüketin. Şimdi bunu çiğden böyle tüketirseniz pek bir şeye benzemez tadı. Yavan gelir, sası gelir, garip gelir. Ne yapacaksınız? Ceviz büyüklüğündeki çekirdeğini içinden çıkarttığınızda yapacağınız şey şudur. Bir diş sarımsak presleyip ezebilirsiniz. Sarımsak ağız kokusu yapar derse efendim limon sıkabilirsiniz. Hem limon hem sarımsak koyabilirsiniz. Biraz pul biberle onu çeşnilendirebilirsiniz.
ama kolesterol için sarımsak şart değil mi sarımsak?
Şart değil sarımsak, bu şekilde de salatanın içerisine doğrayabilirsiniz onu. Evet, yani marulla domatesin yanında da. Evet, lütfen çekirdeğini atmayınız.
Hocam
Çekirdeğini atmayın. Evinizdeki saksıya dikin. Oradan avokado çıkar. Atmayın çöpe.
Hocam bir avokado, bir limon, bir diş sarımsak ve bir dilim ekmek malzememiz bunlar.
Evet. Bir dilim kızarmış ekmekle böyle Yani sabah kahvaltısında bulunmaz.
Evet.
Bakın Nimet, bunun %50'si oleik asit. Yani zeytinyağındaki temel yağ asiti bunda var işte. Oleik asit var.
Hocam iyice karıştırıp krem kıvamına getiriyoruz limon suyuyla.
Evet, kolesterolünüzü de düşürür. Bunu da söyleyelim.
Sonra hocam günde bir sefer mi?
Günde bir sefer.
Haftada 3 defa değil mi?
Çok yağlı efendim kolesterolü yüksek.
Tüketiyoruz.
Vatandaş her yağlı olan şeyi kolesterol zannediyor ya, sıfır kolesterol var bunun içinde. Ve kolesterolü de düşürür. Çok besleyicidir.
Yağ olmasına rağmen kolesterol düşürüyor, evet.
Evet, sıfır kolesterol var içerisinde. Zaten kolesterol de bir yağ değil. Onu da bir gün anlatırım burada. Böyle hep göz kararı yapıyor bizim şey.
Hocam bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı göz kararı.
Bir ya da 1,5, evet.
Tamam. Ölçüsünü biliyor demek ki.
Ekrana geldi zaten 1 ya da 1,5 yemek kaşığı.
Biliyorum hocam.
Hocam haftada 3 defa
Bir tatlı kaşığı da olalım. Biraz ekşi seviyorsanız bir yemek kaşığı koyun. Az ekşi seviyorsanız bir tatlı kaşığı ilave edin. Yani
bir ay devam ediyoruz değil mi hocam?
tabii haftada 3-4 kez bunu tüketebilirsiniz.
Toplam
Ben en az 3-4 kez tüketiyorum yani. Çok çok sağlıklı bir meyve. Evet.
tekrar edelim hocam. Kolesterol içinse bir diş de sarımsak ilave ediyoruz.
Evet ama şart değil.
Şart değil, evet.
Çeşni olarak tabii ki sarımsak da bir miktar tek başına kolesterolü düşürür ama tek başına avokadonun da kolesterolü düşürme özelliği var.
Bu da yeterli. Evet.
Evet, işte bunu
Hocam yeme kısmı hariç ekmeğimize <laughs> sürelim.
ekmeğinize sürüp misafirlerinize, çocuklarınızı lütfen alıştırın. Küçük şimdi onlar diyecektir ki anne ya bunun tadı nasıl böyle bir garip. Anlatın çocuklara, izah edin. Epifiz bezine bilgiler giderken açıklanarak gitsin ki çocuk düşünmeye başlasın, fikir üretmeye başlasın.
Evet hocam.
Sadece hazır bilgi verirseniz o çocuk düşünmez. Anlatacaksınız, bir daha anlatın. Ertesi gün yaparken bir daha anlatın. Ondan sonra çocuk ha diyecek ya annem bu kadar ısrar ettiğine göre.
İnsan bilmediğinden korkar değil mi hocam?
Tabii.
Evet.
Ha baktınız ki ısrarın fazlası inattır. O zaman çocuklarla inatlaşmayacaksınız. Aradan zaman geçsin, bir ay unutur zaten. Çocuklarınızı sevindirmek istiyor musunuz? Bütün oyuncaklarını ortaya dökmeyin. Oynarken içinden birkaç tanesini alın, saklayın. 3 ay sonra ortaya çıkartın. Nasıl sevinecek çocuk? Yeni oyuncak alınmış gibi.
Hemen harcamasın o zevkini.
Tabii yani işte biz buna tahammül diyoruz. Yani tahammül.
Kübra 3 kişilik hazırladı bu arada hocam. <laughs>
Tamam, maşallah.
Bu arada Kübra hemen soya suyumuzu da süzelim.